Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden Brawl Stars ve söz verdiğim gibi her gün video atmaya devam. Evet, ilk haritamızı bulduk ve soygun haritası denk geldi. Haydi bakalım. Alırım bir bol şansınız arkadaşlar. Evet, kadrolar tam olarak bu şekilde. Yıldız gücü ve gadget'ı da değiştirdim. Uygun olan şekilde aldım. Mid'de oynamayacağım. Mid'de büyük bir ihtimal B oynayabilir. B'ye karşı çok fazla güçlü değilim. Gerçi 3 rakibim de şu anda sniper. Dur bakalım nasıl mücadele edeceğim. Mayınlarla iş çıkartabileceğimi düşünüyorum. Tamam, benim karşımda Eve var. Gel böyle koçum. Bir dakika. Tamam, onu ittirmeye başardım arkadaşlar. Alanı aldım. Tamam, Colt da bana oynuyor. Ay. Tamam, burayı tuttum. Güzel. Şimdi tekrardan kendi alanıma almam lazım. Süper, öldü o. Ecücük hasar çıkartayım. Gel böyle koçum. Ya bayıl lan sen. <laughs> Direkt attım, üçünü de yedi ya. Kardeşim benim be. Hiç hareket etmedi. Ölmeyeyim. Attım hocam. Ölmedim, hala yaşıyorum. Tamam, Colt da bayıldı, süper. Hocam birazcık can basmam lazım. Tamam, lane değiştirdiler. Bana Colt geldi arkadaşlar. Hocam Colt'u dodge'layabilirim sanki. Ya o ulti atma uğruna öldüm. En azından hasar çıkartırım ve orada bir tane de ekstradan mayın kalacak. Çok güzel. Bir öldü bu arada mayına. Tamam, benim lane'imde Colt var. Colt'u alırım ya, Colt'u. Tamam, geri kaçıyor, süper. Öldün kanka. Ulan iyi bir zannettim onu ya. Oo, bir ortada çok iş çıkarttı. Çok da az can kaldı. Hocam şu ortaya bir destekleyeyim. Ortadan gelmesinler çünkü iki kişi geliyor ortadan. Çok güzel. Tamam, gadget'ı da kullandım. Arkadaşlar GG bitti. İlk turu kazandık.
Aga be. Bir tane daha vursam şeyde bitiyordu bu arada ya. Kutuyu kırıyorduk daha doğrusu. Tamam, ilk turu çok güzel kazandık. Süper. Şimdi sıra geldi ikinci tura. Rakip zorlu bu arada. Zorluyor yani. Ben yine sağ taraftan gideceğim. Gene lane'lerimiz aynı. Hadi bakalım. Eevee geldi yine bana, süper. Tamam, Eevee. O iyi çok vurdu. Dur hocam, oraya girme. Girdi. Orada içeride. Şimdi bir anda pır diye fırlayacak. Tamam, geri kaçırdım onu galiba. Yo, Öldüm mü? Oraya taret bıraktı. Ay bayıldım hocam be. 3 aynı anda geldi ya. Spike sağ tarafa geçti. Ali sağ tarafa geçti. Tamam, ben sola geçiyorum o zaman. Gel bakalım bir. Kanka yeter be, müebbet dedik. Tamam, midi bayılttık. Desteği attım. Şimdi midden de bana destek gelir. Çok iyi. Ay o neymiş? Ya ne diyorsun ya? Herif benim öldüğümü daha fark edemedi büyük bir ihtimal arkadaşlar. Tamam, en azından bir tık ileri gitmedi. Şimdi gene o içeride, onu almam lazım. Sen bir bayıl koçum. Kanka bu içeriden girmesinler. Tamam, B'yi de ittirebiliyorum ya. B geçemiyor beni. Süper. Çok güzel hasar çıkartıyoruz. Tamam, bayıldın. Mayına da zaten bayılıyordun. Şimdi ultiyi tekrardan kuleye kullanacağım. Of, çok güzel vurdum bu arada. Bir öldün mü? Evet, bir öldün. Gadget'ı da bastım arkadaşlar. Çok da güzel hasar çıkarttık. Tamam, kazandık arkadaşlar. Ortadan gelmesinler. GG. Çok güzel maçtı. Bravo. Keyif aldım yani maçı oynarken gerçekten. Rakibimizin de kupası gayet iyiymiş. Evet, ikinci turda da ödül avı geldi. Kayan Yıldız. Yine sevdiğim haritalardan bir tanesi.
Biz bir yine seçimleri yapalım arkadaşlar. Tamam, seçimler bu şekilde. Karşı tarafta Dynamike aldığı için ben de Grom'u aldım. Kaldı ki karşının Dynamike'ı 9 seviye. Yani seviye olarak bayağı öndeyiz. Hadi bakalım, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Alırım bir beğeninizi. Tamam, sağ lane'den oynayacağım. Mid'de Selda oynaması lazım. Tamam. Lou benim karşıma geldi. Lou gereksiz bir seçim oldu gibi geliyor bana ama dur bakalım. Max çok hareketli ki Max de bana oynadı. Tamam ama ittirmeye başarıyoruz şu anda arkadaşlar. Öndeyiz. Tamam, Lou bayıldı. Bayıldın. Al bunu da. Süper Dynamite'la da öldürdüm orada. Al kanka. Süper, tam da böyle okkalı attım biliyor musun? Tamam, çok iyi, çok iyi. Dynamike bir daha öldü. Arkadaşlar daha buradan sonra tutturamaz. Rahat gelmiyorlar. Ne oldu, sattınız mı? Yılandalar. Bayıl. Boşa attım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Tam midden oynayacağım birazcık daha. Sen de bayıl. Çok iyi. Max nerede? Max sattı galiba. Aynen, Max sattı arkadaşlar. Aynen öyle, sattılar bunlar. Aga be. Arkadaşlar sattılar. Yani ikinci turda sattılar. İkinci turda gayet rahat bir şekilde kazandık. O yüzden oraları büyük bir ihtimal keserim, bilmiyorum. Keser miyim kesmez miyim? Çünkü sattılar yani. Onlar geride durdular. Biz gittik öldürdük. Video çok kısa olmasın diye birazcık da Gray ile oynayalım istedim. Zaten Şutu'nun kupası da 700'lerde. Orta kupalarda birazcık mücadele atarız. Grey'le de birazcık böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü 300-350 kupalık kadar Grey ile oynadım. Çok da fazla bilmiyorum. Ama çok güzel bir karakter bu arada arkadaşlar. Çok tatlı bir karakter. Seslendirmeleri vesairesi de böyle çok kendine özgü ve bağımsız olmuş. Yedin kanka, yemedin. Şimdi yedin ama babuş. Sen de yedin kanka. Gel böyle. Bayıl. İşte bak şu çekme özelliği var ya, çok çok iyi ama duvar kırma olayı olarak hocam gereksiz bir riske girdim ama olsun. Deneme değerdi. Duvar kırma olarak tam olarak nasıl kırdığını anlayamadım olayın ama Grey'in. Yavaş yavaş anlayacağız. Kankalar o enerji bizim. Sakin ol. Sakin ol. Gel böyle. Bayıldın. Ölüyordum ha. Ultim var arkadaşlar. Ultiyle kaçma ve yakalama özelliği çok iyi. Bak kaçıyorlar. Gel böyle.
Gel böyle. Kanka gitmen lazımdı bu arada. Orada kalarak hata yaptın. Kaçma kaçma, gel gel. Ateş ettim vesaire falan filan. Şimdi de kaçıyorsun. Gadget'larım bitti ki arkadaş be. Tam onun body'si doğacak ya. Kaçarı yok onun. Aslında Ali oynayabilirdi onu ama oynamamayı tercih etti kardeşim. Ulti yarıda kaldı. Tamam, o takım öldü arkadaşlar. Bu sol taraf güzel. Buradan takılabiliriz. Hatta bak. Aa tamam süper. Gel böyle. Al koçum. Bayıldın. Yedin. Tamam, yukarı kaçtı. Güzel. Tamam güzel. 3 enerjiyle başlattı. Süper. Bir tane de aşağıda var. İlk kutu toplaması da güzel bu arada. Aşağıda neyse yukarıdakini alayım arkadaşlar. Bildiğimiz güvendiğimiz bölgelerden ayrılmayayım çok fazla. 3 enerjimiz var. Tamam Ali ortadan adamları yaktı yıktı resmen. Kardeş rahat dur bak bayılırsın. Bak yedim bir tane. Bir tane daha yersen bayılırsın. Buradasın. Aman tanrım. Gel buraya. Gel böyle. Lan ne diyorsun ya? Oğlum ben nasıl öldüm lan? Üzerinde de çok enerji vardı. Aga be. Ali de aşağıdaki enerjileri kaybetti. Aga be. O enerjileri alsaydı çok iyi olurdu. İkisini de bayıltabilirdi bu arada. 12 enerjili oluyordu. <laughs> Aşağıdan çıktı. Ultiyi attı ama aşağıdan çıktı. Tamam çok yedim lan. Dur ya. Adamlarda 5 tane var. Bende 0 enerji var. Artistliğime bak. Bir vursa bayılırım ha. Ama tabii ki yoklamaya devam. Yedin. Bak. Gel böyle. Dur Ali, sakin ol. <laughs> Aga be gitti. Enerjileri alacağım. Tamam, yukarıda Carl bayıldı mı? Evet, Carl bayıldı arkadaşlar, süper. Aga be ya, gadget'ı da bedavaya attım. Çık. Yedin. Süper. Enerji 2 olunca arkadaşlar vurması zor oluyor. Tamam, 2 enerjiyle başlattı bu sefer. Sağ taraftan başladık. Yine güzel bir spot noktası burası da. Hatta orta evlerine gidebiliriz. Orta evlerini alabiliriz. Ulan adam öldürecekti lan beni az kalsın. Ali gaza geldi. Bayıldım mı Ali? Bakıyorum. Yo, adam öldürdü. Bırakın hocam.
Yedin. Yedin. Gel böyle. Gadget'ı var ya. Artistik olsun diye attım ya resmen. Çık oradan, gördüm seni. Bak duvarı kırmadı mesela. Ben bu mekaniği tam olarak anlayamadım. Bazen kırıyor, bazen kırmıyor. Köşesinden yakalayınca kırıyor. Janet. Bir tane yersen defterin kapanır bu arada, haberin olsun. Çık oradan. Çık oradan. Oğlum ne vurdun lan öyle? Gel böyle sen. Niye artistik yapıyorsun öyle iki tane vurunca hemen? Sen de bayıl. Güzel kaçtın. Tebrik ediyorum. Dur, Ali aşağıda birileriyle fightlaşıyor. Ölmemesi lazım. Evet, Max'i bayılttı. Güzel. Şimdi baba itler çıkın. Bak şimdi size şaka yapacağım. C E. <laughs> Şaka yaptım onunla. <laughs> Bu sefer de üstten başlattı. Kaç tane enerji vardı göremedim ki. Bir tane burada var. Başka yok değil mi? Ortadakini alabiliriz. Al kanka onu sen. Alırız alırız al. Stu dur Stu. Sana dur dedim kardeşim benim. Gadget'ı feci kullanırım. Ya duvara vurduk.
I'm sugar and spice.
Kanka yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel. Bayılcan. Aşağıdan bir Piper ateş ediyor çünkü. Tamam, aşağıda Bell'i öldürdü. Yedin. H O. Bak. Bak. Gel fightlaş o zaman dislikes'a. Çık oradan. Çık şuradan. Şuradan çık. O orada. Gel böyle. Sen dur bakalım. Bak. Hepiniz dislike atıyorsunuz ama fightlaşmaya geldiniz mi? Gelmiyorsunuz. Ne oldu dislike atıyorsunuz, kaçıyorsunuz? Öleceğim zaten lan bir ara ben. Tamam, şuradan cam basmayı al diyorum. Nerede? Nereye gitti o? Bak sağ yukarı kaçmış. Dislike atıyorlar ama kaçıyorlar bir yandan da. Ali dur Ali, bayılacaksın Ali. <laughs> O da gaza geldi. Gel gel. Ya Ali bak öbür taraftan çıktı. Gel gel. Oğlum dislike atıyor, niye gelmiyorsun fightlaşmaya? Hadi gel. Enerji fazlamız da var. Bayıltırız. Ver. Yedin hocam. Bayıldın.
Çok iyi. Hocam bir dakika. Şu enerjilerimi alıyorum. Şimdi gel bakalım karşı. Ama gerçi o beni alır ya bu arada. Stu. Ama dislike hak ettin. Lan bu ne? Ay, fırı fırı dönüyor oradan. Öbür tarafa geçiyor. Ona vurmam lazım benim. Dur ona bir akıl oyunu yapmam lazım arkadaşlar. O vurdu mu işi götürür. Aldım Ali. Alıyorsun. Aldım. Çok enerjim var. Çok iyisin be. Ne oldu, bayıldınız. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Hoşçakalın. Bay bay.